Memleketinizi ismini söylemeden bir cümleyle anlatır mısınız? İsmini söylemeyin ama bizi anlayalım.
Devlet Bahçeli. <laughs> Yoğurtlu tantuni. Evet. Yalan söyleme, sen Kürtsün.
Memleket de değil, geldiğimiz yeri soruyorsunuz herhalde.
O zaman yoğurtlu tantuni, narenciye.
Siz mesela nerelisiniz aslen?
Diyarbakır. <laughs> Karpuz.
Yer fıstığı turp. Osmaniyeliysen ya turp gibi olursun ya fıstık gibi.
Havası sert, erkeği mert, kadını dert.
Neresi abi?
Ardahan.
Rakı.
Keçisi meşhur.
Maalesef Ankara.
Horon. Kemençe.
La. Ondan sonra pavyonumuz var.
Abi termal suyumuz var ya.
Fındık abi.
Keşke en iyi yiyebileceğiniz yer.
Tuzu ve kızı.
Ceviz. Aptal. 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 Kırşehir Kaman. Köçekleri bilmiyorsun abi.
La.
Güneşe ateş ediyoruz.
Arabaşı yemeği hamurdur. Çorbayla beraber yutularak yenir.
Güneşin en güzel doğduğu ve çiğ köftenin en güzel yenildiği yer.
Mevlana var ama Mevlana'ya gidilmiyor.
Lazrail. Ofluyum ben.
Leblebi. Ha, cümle istediniz. Leblebiyi çok severiz. Biz hepimiz sokakta yürüyoruz. Hiçbir zaman kavşağa falan çıkmıyoruz biz. Çorumlular hepsi yolda yürüyor.
Pestili en iyi yiyeceğiniz yer orasıdır. Ketesi var mesela. En iyi kete orada yapılır. Katmer olabilir. Doğu Karadeniz'e geliyor aynen.
Halay abi. Halay.
Nasıl halay?
Halay baş. Hakkari abi.
Bunu mendil yap.
Allah'ın adamı şalgam içerik bici yerik. Ben onun gerisini bilmiyorum abi. <laughs>
Harput Kalesi meşhur. Ayrıca çayda çıra oyunuyla da ünlüdür. Düğünlerde gelin ve damat çıkarken çayda çıra olmadan çıkmazlar mesela.
Neresi?
Elazığ.
Tantuni şalgam.
Şeyh Edebali'nin yattığı yer diyebilirim ya da Osmanlı kurulduğu il.
Höşmerim tatlısı. Tirit düğünlerde yapılıyor.
Keşkek.
Nohutlu keşkek. Kırmızı etli.
Ya anlatayım, çok klasik ama pavyon yani. Ankara pavyon.
Memleketinizi bir cümleyle anlatır mısınız?
Etli ekmeği çok seviyorum.
La kardeş diyeyim o zaman. Abi Çin Çin Türkiye'nin başkenti olmalı. Kesinlikle.
Yobazlığın ve paraya düşkünlüğün çok olduğu bir yer olarak tanımlıyorum.
Ben söyleyeyim, silaha adını veren şehir diyorlar. Bilmiyorum, muhtemelen herkes biliyordur burada.
Eksi 35-40 derecede otobüs bekleme kapasitesine sahibiz.
Yok, gerçekten aklıma gelmiyor.
Ya aslında şöyle bir durum var. Ben Karadenizli olsam şunu söylerim. Aşkı biz yaşıyoruz, şarkıyı yazıyoruz, acısını başkasına çektiriyoruz derim ya. Hep bunu söylerim ya.
Memleketinizi bir cümleyle anlatır mısınız?
Türkiye mi?
Memleket olarak nereliyseniz efendim öyle bir özelliğini söyleyin ki biz anlayalım.
Şu an var ya tam kişisine geldiniz. Adanalıyım ben.
Alemiyle, pavyonuyla, karısıyla, kızıyla bence çok meşhur.
Merak ettik hocam, neresi?
Tabii ki Ankara.
Ankara adı kara, bu yara başka yara. 17 yaşındaydı, kıyılır mı Erdal'a?
Nasıl desem, eski böyle antik bir yer gibi daha çok böyle öyle açıklasam. Yok aslında birazcık daha Karadeniz tarafında da birazcık fazla <laughs> şey verdim ama en iyi aşure oradan çıkar denilir de aslında. İsim vermek yok deniz, o yüzden yani pek şey vermek istemiyorum.
Bilgi ver, ben şu an çıkaramadım mesela. Güzel yer dedin, Karadeniz'in her yeri güzel.
Ankara'ya çok yakın, Karadeniz'in deniz yok öyle diyeyim.
Deniz yok mu?
Deniz yok. Samsun'a yakın. <laughs> Çok şey vermiyorum artık. Seyirciler artık bilsin orasında.
Abi George Jordan doğdu. Orada doğdu.
Valla ben de laikliğin yanlış anlaşıldığı yerdeyim abi. Abi kordon sahil mi diyeyim artık, ne diyeyim ben sana. <laughs>
Kaşık oyunlarımız, arabaşımız, ardından soğuk hava.
Anıtkabir, Kale, Karanfil Sokak, Konur, Yüksel.
Güvenilir, geziyorum sokakta saat 8.30-9 olmuş. Elimi kolumu sallayarak geziyorum. Gece 12'de de geziyorum, 1'de de geziyorum. Güvenliklerimiz sağlam, belediyemiz sağlam.
Islama köfte baş şeyidir herhalde ve kabak tatlısı. Üstüne daha tanımıyorum. Sakaryalıyım da o yüzden.
Bize memleketinizi bir cümleyle açıklayabilir misiniz?
Kırıkkale. Çekirdeği meşhur.
Meclis, TBMM, kedi, keçi.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.